Abdurrahman Dilipak AKP'yi hedef aldı. Usulsüzlükleri ve Habervakti yazarı Abdurrahman Dilipak, bugün kaleme aldığı yazısında AKP hükümetini sert dille eleştirdi. Habervakti yazarı Abdurrahman Dilipak bugün kaleme aldığı yazısında önümüzdeki yıl yapılacak genel seçimlere değindi. Dilipak, seçim sonucunu kim belirliyor başlıklı yazısında parti seçimlerinin dünyada olduğu gibi ahirette de karşılığı olduğunu belirterek AKP hükümetini eleştirdi. Siyaset velayet değil vekalet müessesidir. Oy verdiğiniz kişiye vekalet vermiş oluyorsunuz. Onun yaptığı her iyilik ve kötülükten size de bir pay vardır sözleri ile oy vermenin önemine değinen Dilipak, yazısında, eğer onlara iktidar verip, yedikleri, usulsüzlükleri, ehliyetsiz ve liyakatsız kişilerle kurdukları ortaklıları görüp de, onlara dokunmuyorsa, bu onlara ikramı değil, gazabını artırmak içindir düşüncesini paylaştı. Dilipak şöyle devam etti. Birileri aslında dünyalık karşılığında ahiretini satıyor. Onları bilip de onları destekleyenler yok mu? Onlar da onlara yardım ve yataklık yapmaktan suç ortağı olacak. Öyle kişiler var ki, hangi parti olursa olsun bu kişileri vitrinine koyar, onlara söz verir de, insanlar da dünyevi hesaplarla onları alkışlar da, bu haksızlıklar karşısında susmaktan daha vahim bir cürüm olur. Hele size kaderinizi değiştirmekten söz edenler, sizin yaşadığınız şeylerin kader olmadığını söyleyenler var ya, onlara meyletmeyin, sonra onları yakacak ateş size de dokunur. Hayır da şer de olsa, olan her ne ise o kaderdir ve Allah'ın iradesi içindedir. Zalimlerin başınıza musallat olması kaderdir ama bu o zalime boyun eğmenizi, sessiz kalmanızı gerektirmez. Aksine Allah'ın rızasına kavuşmak için o zalimlere karşı direnmeniz gerekir. Hayır da şer de Allah'ın iradesi içindedir. Şeytan da Allah'ın iradesine tabidir. Onun için biz ve bil kaderi, hayrihi ve şerrihi, mine Allahu Teala, diyoruz. Bilmediğiniz şeyin peşine düşmeyin, istişare ve şura yapın ama aklınızı kiraya vermeyin, emin olmadığınız konularda insanları yönlendirmeyin, sonuçtan siz de sorumlu olacaksınız. Siyaset velayet değil vekalet müessesidir. Oy verdiğiniz kişiye vekalet vermiş oluyorsunuz. Onun yaptığı her iyilik ve kötülükten size de bir pay vardır. Bizler, sözü dinler doğrusuna tabi olur, yanlışına karşı çıkarız. İş konusunda da öyle. Bir kavme, topluluğa olan düşmanlığımız bizi onlar hakkında adaletsizliğe sevk etmez. Bizden biri haksızlık yaptığında ve o haksızlığın sonucu insanlara zarar veriyorsa, onları alenen, eğer yaptığı yanlış ahvali şahsiyesine ait bir yanlış ise, onu yanlışından vazgeçirmek için ikaz ederiz. Sakın büyük günahları alenen ve tekraren işleyen, yaptıklarından pişmanlık duymayan fasıklar ve münafıklara yaklaşmayın ve onları kendinizden uzaklaştırın. Onların itibar gördüğü yerlerden uzak durun. Kamu malını ganimet, ötekilerin kızını cariye zanneden, münafıklığı, yalancılığı takiye zanneden, Allah'ın rızası yolunda şartları ve tarafların sorumlulukları belirlenmiş bir konuda ahidleşen ve söze sadakatı cenneti satın almanın vesilesi kabul eden insanların, bir adı birilerinin bir başkasına genel olarak, her sözüne anlamadan da olsa, üzerinde düşünmeden, it it sözü, zannedenlerden uzak durun.
Aman ha, din ve devlet büyüklerinizi mutlaklaştırmayın, daha doğrusu hiç kimseyi idol edinmeyin. Bu onları ilah ve Rab edinmek demektir. Ve masiyette itiat yoktur. Mahkeme kadıya mülk değildir. Bizim geleneğimizde kamu malı yetim malı hükmündedir. Kul hakkının en yoğun olduğu alandır. Eskiden belediyeye, şehremaneti, derlerdi. Yani şehrin emanetini devralan kişi hükmündeydi belediye. Emanete hıyanet yoktur. Tek parti, darbeler derken, nereden geldiğimiz belli, şimdi ye babam ye. Belediye, adliye, mülkiye, maliye, Osmanlı'da da vardı bu, rüştiye, iptidaiye, harbiye, umumiye, nakliye, umumiye, milliye, ruhiye, sarrafıye. Bu kadar yiyince herhalde insan doyar. Fuzuli, şikayetname, sinde ne diyordu, Kanuni döneminde, selam verdim rüşvet değildir deyu almadılar. Aman birileri sizi, vatan millet diye ya da Allah'la aldatmasın. Unutmayalım, cehennemin yolları iyi niyet taşları ile döşelidir. İyi niyetinizin kurbanı olmayın. Allah İsrailoğullarından kendine altın buzağı sunmalarını değil, bir sığırın kurban edilmesini istedi. Şeytan onları iyi niyetleri ile aldattı. Ödüllendirileceklerini, bağışlanacaklarını sanıyorlardı, Samiri'nin sözüne uydular ve lanetlendiler. Ha bu bize ders olsun. Ders almazsak dert alırız.